Bence maçı fazla konuşmamak gerek. Sonuçta kupa maçıydı. Galatasaraylı arkadaşları tebrik ederim. Burada düşünülmesi gereken ve önemsenmesi gereken bence bir Brezilyalı'nın kalkıp bana ana, avrat, kız kardeş, kız arkadaş hiçbir şey kalmadan golden sonra küfür etmesidir. Ben bunu e, Türk halkı duysun diye söylüyorum. E, hangi Türk insanına bir insan gelip küfür ederse bu şekilde ana, avrat, kız arkadaş. Ben tamam belli bir yere kadar profesyonel futbolcuyum. Benim annem, kız kardeşim, kız arkadaşım girerse bu olayın içine ben bu olaya tepki, tepkimi gösteririm ki tepkimi de verdim. Onun için buradan Lincoln'a yaptığı terbiyesizlikten dolayı gerçekten bakış açım çok farklı şu an. Ve e, ben bu lafı dışarıda da bana tekrarlamasını ondan rica ediyorum gelip yüzüme. Nasıl nasıl bir şekilde benim sahada hiçbir şey yapamayacağım bildiği halde gelip bana tek söyleyebiliyorsa bu lafları. Aynı şekilde gelsin benim yüzüme dışarıda bu kelimeleri söylesin. Ben Galatasaraylı arkadaşları, Galatasaraylı taraftarları tebrik ediyorum. Bugün futboldur. sekiz kişi kaldık, dokuz kişi kaldık neyse. Ee, kazanmak istiyorduk, turu geçmek istiyorduk. Bütün Fenerbahçelerin istediği gibi ama olmadı. Ş- saha şartları el vermedi ama maçta önemlisi Lincoln'u zaten kazanmışsın, kupayı almışsın. Bir dakika kalmış gelip bana bu lafları söylemesi.
Bir Brezilyalı dedin, e, hangi dilde konuştun?
İngilizce söyledi gelip bunları. Ee, ben yadırgadım şahsen çünkü sen Lincoln'sun. Dünya tanıyor. Gelip burada bu tarz kelimeleri kullanman ona yakışmadı ama dediğim gibi eğer azıcık yüreği varsa gelir aynı kelimeleri bana şimdi dışarıda söyler.
Şimdi tabii e, çok gergin oldu o ortam, küfür etti dedin. Ondan sonra peki e, yaşananlar için neler söyleyeceksin? Hakem e, kırmızı kart gösterdi. Orada ne oldu?
Ya, hakemin, hakemin kırmızı kart göstermesi normal çünkü ben bir tepkim vardı. Tepkimden sonra da kırmızı kart göstermesi normal. Ama o, dediğim gibi hangi Türk insanına bu lafı söylerseniz bu adam öldürme sebebidir yani. Ben sadece tepkimi öyle gösterebildim.
Alemin kralı geliyor, geliyor, geliyor. Alemin kralı geliyor, geliyor, geliyor. Beyler sahaya atlamayın beyler. Arkadaşlar lütfen. Beyler sahaya girmeyin, sahaya girme. Abi sahaya girme, sahaya. Sahaya girme. Beyler. Sahaya girerseniz gideriz.
Sahaya giren cimbomlu olsun. Sahaya giren. Sahaya giren cimbomlu olsun. Arkadaşlar la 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 lay lay iki kere şampiyon, sonrasını biz söyleyeceğiz. Bir, iki, üç. La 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 lay lay la la lay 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 la la lay lay. Şampiyon! La lay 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 la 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 la. Şampiyon! La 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 lay lay la la lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay lay la la lay lay la. Koyduk mu? Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay. Koyduk mu?
Biz kendi halimize düşmüş bir takımız şu an. Ve bize kimse dil uzatamaz. Kendi derdimiz bizi ilgilendirir, ilgilendirir ve herkes de haddini bilmesini gerektirir. Ben bu kadar söyleyeceğim. Trabzonspor'un analizcisi midir, tercümanı mıdır neyse tam içeri giriyorum. Zaten kendi derdimize düşmüşüz. Gol olmuş. Hani bir oh çekip içeri giriyorum. Arkamdan gereksiz laflar söylüyor. Şimdi ben kendisinden özür dilemesini rica edeceğim. Buradan söylüyorum. Gelsin benden özür dilesin veya tüm camiadan özür dilesin. Yoksa ben gider otobüsten alır özür dilerim. Bu kadar söylüyorum. Herkes haddini bilsin. Biz burada Trabzon, o belki doğduğundan beri burada mağlubiyet yüzü görmüyoruz. Herkes haddini bilecek. Burası Fenerbahçe. Tamam, konumuz, durumumuz belli şu an ama Türkiye'nin en büyük kulübüdür burası. Herkes haddini.
Evet, sıcağı sıcağına daha formanı, terli formanı çıkarmamışken.
Şanslı şunu söyleyeyim, belediye gereksiz sokak köpeklerini zehirlesin. Yoksa olmayacak yani, bana kalacak bu iş. Ben de ceza alırım falan diye korkuyorum.